Ben de bugün Risalei Nur ve Bediüzzaman üzerine ufak bir giriş var. Malumunuz sözlerin en sonunda ne vardı? Zübeyir Güzel'in yazdığı arkadaşlar. Konferanstan Risalei Nur ve Bediüzzaman özelinde yaklaşık bir sayfalık bir yer okuyacağım. Kıymetli kardeşlerim, böyle dehşetli bir asırda insanın en büyük meselesi imanı kurtarmak veya kaybetmek davasıdır. Muhammed neden böyle bir dehşetli asır dedi sence? Ne var asrımızın?
Ahir zamandayız.
Teknoloji ilerlemiş, her şey rahat, suyu çeşmeden sıcak alıyoruz, abdesti bile sıcak suyla. Neden dehşetli?
Evet öyle de şimdi şöyle bir şey var. Helak olan kavimlere bakıyorsun işte zina olsun veyahut da inkar vesaire. Bütün hepsinin harmanlanıp toplandığı bir asırdayız. Ahir zaman. Yani bütün küfür şu an bize saldırıyor.
Kim saldırıyor kardeşim sana?
Ne bileyim işte ateistler,
<laughs>
Şey, Muhammed hiçbir şey güzel.
felsefe.
Neden olmuş olabilir? Neden dehşetli kelimesini kullanıyor Sinan? Sence?
Yani
Bu zamanın dehşeti ne yani?
ortalıkta kötü olan çok şey var abi.
Çok güzel, evet.
Yani günaha girmeye yani çok yakınız. Ya oraya çizgiyi koymamız lazım.
Evet. Çok kolay değil mi? Yani günaha girmek o kadar kolay ki Osman bu zamanda. Sen istesen de giremezsin. Daha ergenliğe girememişsin. Yani günaha girmek o kadar kolay ki bu zamanda. Yani şöyle sokağa çıkıp sadece başınızı sağa sola çevirmeniz sizi fazlasıyla günaha sokmaya yeter mi? Artar bile değil mi? Artar bile. Böyle dehşetli bir asırda günaha giriyoruz, sevaba giriyoruz. Bizdeki geçen gençlerle bunu konuştum. Bizdeki bir yanılgı da şu. Bizde iyi ve kötü kavramlarını günah ve sevap diye toplum belirlemiş. İnsanlar evet günahı biliyor, sevabı da biliyorlar. Ama günah ve sevap sadece bir kavram insanlar için. Yani diyelim günah ne demek? İnsanların zihninde, beyninde böyle bir şey yok. Sadece günahı biliyorlar. Günah. Sadece bir kavram olarak bizim topluma yerleştirmişler. Günaha girersem ne olur? Günahtan kaçarsam ne olur? Günaha giren bir insanın akıbeti ne olur? Bunlarla çok alakadar değiliz. Herkes biliyor. Zina günah. Ama işlemeye devam ediyor muyuz? Devam ediyoruz. Yani topluma bakıyoruz. Biz de bu toplumun parçası olarak kardeşlerimiz, arkadaşlarımız, belki de buradan kardeşlerimiz zina suçunu yapmaya devam ediyorlar. Ama sorsak o da günah olduğunu biliyor. Demek ki burada günah kavramının mahiyetini ve anlamını bilmek daha önemli. Devam ediyoruz. Böyle dehşetli bir asırda insanın en büyük meselesi imanı kurtarmak veya kaybetmek davasıdır. Mustafa hatırlarsan seninle burayı okumuştuk. Daha okumadık gerçi de muhabbetini yapmıştık. Sen demiştin ya benim bu meseleden fazla haberim yoktu. Hani biz bir şekilde Günahkar da olsak, namazsız da olsak nasıl olsa Müslüman öleceğiz. Biraz yanar çıkarız muhabbeti bizim toplumda çok yaygındır. Değil mi Abdullah? Biraz yanar çıkarız yani. Günaha giriyoruz kardeşim yapma. En fazla biraz yanar çıkarız. Ama bak mesele daha derin. Bizim olayımız ne arkadaşlar? İbadet, takva ile cenneti kazanmak mı? Hayır. Bakın bu zamanın en büyük meselesi imanı kurtarmak veya kaybetmek davasıdır. Umumi savaşlar insanlara intibah vermiş. Dünya hayatının faniliğini ihtar etmiştir. Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı gibi savaşlar insanlığa, yani bu beşere neyi fark ettirmiş? Dünya hayatının faniliğini ve baki bir alemde, ebedi bir saadet içinde yaşamak hissini uyandırmıştır. Her insanın bir arzusudur değil mi? Sonsuza dek yaşamak, sonsuza kadar mutlu olmak, sonsuza dek sağlıklı, huzurlu şekilde sevdikleriyle beraber yaşamak. Bakın bu savaşlar o gafletin içerisine girmiş Avrupa'daki insanlara dahi savaş sebebiyle bu ölümler, işte o katliamlar onlarda dahi ebedi bir alem hissini uyandırmış. Ve baki bir alemde ebedi bir saadet içinde yaşamak hissini uyandırmıştır. Elbette böyle muazzam bir davayı şaşırtıcı ve aldatıcı bir zamanda kazanabilmek için hangi dava? Böyle muazzam dediğimiz sonsuzluk. Bakın böyle bir davayı şaşırtıcı ve aldatıcı bir zamanda kazanabilmek için bir dava vekili bulmakta çok dikkatli olmamız lazımdır. Bunun için tetkikatımızı biraz daha genişleteceğiz. Şöyle ki, asrımızdan evvelki İslamiyet'in ilmi kelam dahileri ve dinimizin harika imamları. Bakın kimler? Asrımızdan evvelki İslamiyet'in ilmi kelam dahileri. Kelam ilmi diye bir ilim var arkadaşlar. Haberimiz var mı? Müslümanlar. İlk defa duydum diyenler parmak kaldırsın. Şöyle bir gençler göreyim sizi. İlmi kelam diye bir ilim varmış. Allah Allah abi ya, biz de 20 yıllık Müslümanız, ilk defa duyuyoruz. Bakın dikkat ediyoruz. Asrımızdan evvelki İslamiyet'in ilmi kelam dahileri ve dinimizin harika imamları ve Kur'an-ı Hakîm'in dahi müfessirlerinin vücuda getirdikleri eserler kıymet takdiri mümkün olmayacak derecede kıymetlidir. Hakan bak burası çok önemli. Evet, asrımızdan önce de muhteşem kelam ilminde dahi olmuş, çok kabiliyetli, hatta dahi sıfatını hak eden imamlar ve tefsir alimleri yani müfessirler vardı ve onların yazdıkları, bize getirdikleri eserler de gerçekten kıymetdardı ve takdiri de hak ediyorlardı. Fakat O zatlar İslamiyet'in birer güneşleridirler. Fakat bu zaman o büyük zatların yaşadığı zaman gibi değildir. Eski zamanda dalalet cahillikten geliyordu. Bir insanı İslamiyet'ten uzaklaştıran sebep bundan önceki yüzyıllarda cahilliği kaynaklı. Bakın bunun yok edilmesi kolaydır. Bu zamanda dalalet, yani sapkınlık, insanı dinden çıkarmaya kadar götüren dalalet bu zamanda nereden geliyor? Cahillikten mi geliyor? Hayır. Nereden geliyor? Bu zamanda dalalet Kur'an ve İslamiyet'e ve imana taarruz fen ve felsefe ilminden geliyor. Değil mi? Ateizme en çok yayıldığı alan nedir? Bilim sahasıdır. Bak söylüyorum, üniversitedeki gençler, lisedeki gençler. Sorun değilim, neden ateist oldun kardeşim? Neden deist oldun kardeşim? Emin olun şunu demez. İslamiyet'teki hakikatler bana yetersiz geldi. Aradığımı böyle bir şey demez. Hiçbir ateistten duymadım bunu. Ne diyor? İşte abi bilim adamları da işte yok evrimdi, yok Darwin'di, yok işte bilmem neydi, yok Big Bang'ti, oydu, buydu, carttı, curttu. Olayı nereye bağlıyorlar Bilal? Bilime bağlıyorlar değil mi? Bak bundan bahsediyor. Bu zamanda fen ve felsefeden dalalet geldiği için bunun izalesi müşküldür. Yani zordur. Eski zamanda ikinci kısım binde bir bulunuyordu. Yani bundan 200 yıl önce bilimi öne sürerek ben ateist oldum, ben inançsız oldum diyen insanlar inançsızların içerisinde binde birdi. Binde birden bulunuyordu. Bulunanlardan ancak binde biri irşad ile yola girebilirlerdi. Çünkü öyleler hem bilmiyorlar hem kendilerini bilir zannediyorlar. Hem bundan evvelki asırlarda müsbet ilimlerin, yani fizik, kimya, biyoloji ve matematik gibi ilimlerin 20. asırdaki kadar, biz şu an 21. yüzyılda yaşıyoruz. 20 ve 21. asırdaki kadar terakki etmemiş olduğu malumunuzdur. Şu halde bu asırda dünyaya yayılmış olan dinsizlik ve maddiyunluğu kökünden yıkabilmek, diyelim sizin okul müdürünüzle bu konuyu konuştuk gençler. Yani evet, öğrenci başarılı olabilir. Hatta fen lisesinde okuyabilir. Ama eğer İslamiyet ve iman hakikatini biz okullarımızda o çocuklarımıza veremezsek, oradaki ilmi, bilimi çocuk nereye yolluyor, nereye kullanıyor oradan çıkınca? Sonra manyak bir bilim adamı olup ne yapıyor? Atom bombasını buluyor. Değil mi Süleyman? Veya oradaki öğrendiği malumatı Allah'ı inkar etmekte kullanıyor. Sizin okul müdürünüz de onu söyledi. Yani evet, çocuklara ilim, irfan, evet okullar bunu yapacak ama bunun yanında materyalizmin getirdiği sadece madde olarak kainata bakıp bir insan gibi değil, İlahi kanunlarla, vahiyle etrafına bakmaktan aciz. Ne yazık ki bizim üniversitelerimiz, liselerimiz böyle gençler yetiştirdiler. Halen bir kısmı yetiştirmeye devam ediyor. Ya düşünsenize, bir üniversite var. Üniversite adı üstünde. Üniversite Türkiye'nin böyle en yüksek puanla girilen üniversitelerden bir tanesi. Fakat en fazla terör faaliyetlerinin yaşandığı yerlerden bir tanesi. Nasıl olur? O anneler, Anadolu'daki insanlar öküzlerini satıyorlar, ineklerini satıyorlar. Çocuğu üniversiteye yolluyorlar. Çocuk oradan gidiyor üniversiteye, oradan gidiyor terörist oluyor. Materyalist oluyor, Marksist oluyor, dağa çıkıyor, askere polise silah sıkıyor. Evet, ilim var. Evet, o üniversite diyelim ODTÜ. Türkiye'nin, dünyanın sayılı üniversitelerinden bir tanesi olabilir. İçerisinde gerçek manada bilim Türkiye'deki şartlara göre en iyi yapılıyor olabilir. Fakat buradaki gençlerin, hepsi demiyoruz tabii ki. Ama birçoğu diyelim yani, çünkü öyle bir üniversite terör faaliyetlerinde aktif olarak katılıyorlar. Devamlı bir isyan, devamlı devlete, askere, polise, millete alçak görme. Ne bunlara, bu gençlere bunu yaptıran ne? Aynı Hitler gibi. Hitler ne yapıyordu biliyor musun Süleyman? Senin benim gibi hep böyle tipi bozuk çocukları, gençleri kanka, eli ayağı sakat adamları öldürtüyordu Süleyman. İşte bizim Orhan abi gibi, bizim Bilal, bizim Yunus gibi böyle yakışıklıları da kanka, hani seçtiğim örneklerin tersi aslında, tamam mı? Sen anlama sakın. Yani böyle yakışıklıları Hitler ellemiyordu. Sakat, özürlü, sıkıntısı olan, aklı yarım olan adamları öldürtüyordu. Neden? Alman ırkının bundan sonraki devamını böyle en kaliteli, en düzgün fizikle devam ettirmek istiyor. Şimdi bu Hitler zeki bir adam. Aynı zamanda dahi bile denilebilir. Ama Hitler'e bu insanları sabun yaptırıp böyle fırınlara attırıp Yahudileri sabun yaptıran mantık ne biliyor musun? Materyalizm Süleyman. Evet, ilimse ilim, fense fen, savaşsa savaş. Bir Almanya koca 2. Dünya Savaşı'nda koca dünyaya tek başına kafa tuttu. Bir Almanya. Fen var, sanat var, sanayi var, var. Ama iman dediğimiz veya din dediğimiz o ilahi vahiy buradan eksik olduğu zaman ne çıkıyor? Bela çıkıyor. Ne çıkıyor? Musibet çıkıyor. Ne çıkıyor? Anarşi çıkıyor. Evet, şu halde bu asırda dünyaya yayılmış olan dinsizlik ve maddiyunluğu kökünden yıkabilmek, hak ve hakikat yolunu gösterip beşeri sırat-ı müstakime kavuşturmak, imanı kurtarabilmek için ancak ve ancak Kur'an-ı Hakîm'in bu asra bakan veçhesini keşfedip, biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim yalnız, şimdi böyle görüşleri de televizyonlarda duyuyorsunuzdur, duymuşsunuzdur. Haşa, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in yaşadığı döneme hitap eden bir kitap değil. Kur'an-ı Kerim kıyamete kadar Müslümanlara rehberlik yapmaya, önderlik yapmaya, onlar için bir kaynak kitap olarak kullanılmaya devam edecek. Her asırda da Peygamber Efendimizin hadisi şeriflerinden biliyoruz ki her 100 yılda bir ne geliyor?
Müceddit fark etmez. Geliyor. Ne yapıyor Bilal? Görevi neyi tebliğ ediyor?
Tebliğ etmek.
O asrın ihtiyaçlarına göre Kur'an'daki ilaçları, tiryakları çıkartıyor, Müslümanlara sunuyor. Abdülkadir Geylaniler, Mevlana Halid-i Bağdadiler bu görevi üstlenmişler. Müslümanların ihtiyacı neyse, İmam-ı Gazali ne yapmış abi? İnsanların ne ihtiyacını gidermiş Emre abi?
Felsefeye karşı
Felsefeden gelen taarruzlara karşı evet deliller sunmuş.
deliller, yani hakikat delilleri.
İmam-ı Gazali o görevi görmüş. Aynen bunun gibi. Bakın. Bakın bu imansızlık ve materyalizme karşı duracak kim? Ancak ve ancak Kur'an-ı Hakim'in bu asra bakan veçesini keşfedip umumun müstefit olabileceği bir şekilde tefsir edilmesi elbette bu asırda kabil olacaktır. İşte Bediüzzaman Said Nursi, yani bizim şu anda kitaplarını okuduğumuz yaklaşık 13-14 kitaplık Risalei Nur Külliyatının yazarı. İşte Bediüzzaman Said Nursi Kur'an-ı Kerim'deki bu asrın muhtaç olduğu hakikatları keşfedip Nur Risalelerinde herkesin kabiliyeti nispetinde istifade edebileceği bir tarzda tefsir ve izah etmek muvaffakiyetine mazhar olmuştur. Çokları soruyorlar. Abi evet Risalei Nur güzel kitap. Ümmetin bütün hocaları ittifak etmişler. Belki yeni çıkan belgeseli görmüşsünüzdür. İhsan Şenocak hocamızdan Ebubekir Sifil'e, Ömer Dengeloğlu'ndan Nihat Hatipoğlu'na kadar diyelim 23 Mart Bediüzzaman'ın ölüm yıl dönümüydü. Bir belgesel yayınlandı. Tamamı şu an diyelim bizim ümmetimizin Türkiye'deki diyelim hoca deyince buraya sorsam bir tane hoca ismi söyle. Bizim sayabileceğimiz hocaların tamamını bir belgeselle toplamışlar. Öyle düşünün. Bediüzzaman'ı anlatıyorlar. Onlar da aslında o belgeseli mutlaka izleyin. Tavsiye edeyim Çayağız'ın YouTube kanalında. Onlar da aynen bu noktaya parmak basıyorlar. Bediüzzaman bu asrın ihtiyacına uygun Kur'an-ı Kerim'deki tiryakları, yani bu asrın hastalıklarına uygun ilaçları alıp bu ümmete dağıtan bir nefer. Devam ediyorum. İşte Bediüzzaman Said Nursi Kur'an-ı Kerim'deki bu asrın muhtaç oldukları hakikatleri keşfedip Nur Risalelerinde herkesin kabiliyeti nispetinde istifade edebileceği bir tarzda tefsir ve izah etmek muvaffakiyetine mazhar olmuştur. Bunun içindir ki Risalei Nur emsali görülmemiş bir şaheserdir kanaatına vakıfız. Bunu söyleyen Zübeyir Gündüzalp. Ve yine Risale-i Nur'daki bu imtiyazdan dolayıdır ki bu mübarek İslam milletlerinden milyonlarca bahtiyar kimseler Risalei Nur bu arada 50 farklı dile çevrilmiş bir kitap arkadaşlar. Şu gördüğünüz kitaplar 50 farklı dile çevrilmiş. Ve yine Risale-i Nur'daki bu imtiyazdan dolayıdır ki bu mübarek İslam milletinden milyonlarca bahtiyar kimseler tercihan ve ziyade bir ihtiyaç duyarak büyük bir iştiyak ve sevgiyle senelerce devam eden tazyikatlar, o saldırılar içerisinde Risale-i Nur'u okumuşlardır. Diyelim burada savlı kardeşlerimiz var. Bu gördüğünüz kardeşlerimizin dedeleri bundan 70 yıl önce Risale-i Nur eserleri yazılırken, yani telif edilirken matbaa ve başka türlü yayımı mümkün olmadığı için şu gördüğümüz kardeşlerimizin, savlı kardeşlerimizin dedeleri ellerine mürekkebi kalemi alıp yıllarca Risale-i Nur'ları el yazma kitaplar olarak yazmışlar. Ve yine Risale-i Nur'daki bu imtiyazdan dolayıdır ki bu mübarek İslam milletinden milyonlarca bahtiyar kimseler tercihan ve ziyade bir ihtiyaç duyarak büyük bir iştiyak ve sevgiyle senelerce devam eden saldırılar içerisinde Risale-i Nur'u okumuşlardır. Hem Risale-i Nur ihtiyaç zamanında telif edildiğinden arkadaşlar 1925'ten 60'lara kadar muhteşem bir dine saldırı var. Yani şu bizim ülkemizden bahsediyorum. Ne yazık ki, ne yazık ki bir zamanlar dedeleri yaşlı olanlar bilir. Bir zamanlar arkadaşlar şu anda okunan ezanlar bir zamanlar bu ülkede yasaktı. Onun yerine çok farklı şeyler koymuşlar. Tanrı uludur, Tanrı uludur tarzında söylemlerle, yani Türkçe'ye çevrildi manasında. Halbuki ibadet kesinlikle Türkçe yapılmaz değil mi Süleyman? Düşünsene namazda hamdolsun alemlerin Rabbi olan Allah'a, işte böyle ibadet nasılsa ezan da aynı şekilde ibadet olduğu için hiçbir ibadet arkadaşlar farklı bir dile tercüme edilip o şekilde ibadet yapamaz. Ama ne yazık ki bizim ülkemizde ezanlar susturulmuş. Ne yazık ki bunları inşallah araştırırsınız. Kur'an-ı Kerim okumak dahi suç. Hatta ve hatta diyelim gazete manşetlerini araştırın. Ne diyor biliyor musunuz? Risale-i Nur okuyup beraber 3-5 kişi cemaat yapmışlar Muhammed evde. Yani ezan okumuş. Hadi demişler kardeşim bir namaz duralım. Gazete manşetinde şu. Namaz ayini yapılan nurcular suçüstü yakalandılar. Gazete manşeti. Yani namaz kılan 3-4 tane insanın fotoğrafını çekip gazeteye veriyorlar. Başlık: namaz ayini yapan nurcular suçüstü namaz kılarken suçüstü yakalandılar. Ne yazık ki bakın diyelim Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri bu kitabın yazarı arkadaşlar. Yüzlerce mahkemeden beraat etmiştir. Tek bir cezası var Mehmet Ali. Tek bir mahkemede ceza verilmişler. Yüzlerce mahkemesi, yüzlerce davası var. Hepsinden beraat ediyor. Bütün suçlamalardan beraat ediyor. Tek bir hüküm aldığı, o da 6 ay yanlış hatırlamıyorsam. Hüküm aldığı ceza ne biliyor musunuz?
Tesettür Risalesi. Yani Bediüzzaman Tesettür Risalesini yazdığı için. Ne demek Tesettür Risalesi? Hani biliyorsunuz biz Müslümanların sizlerin de olduğu gibi anneleri, babaları, babaları değil anneleri <laughs> tesettüre giriyorlar ya, başlarını kapatıyorlar ya kardeşlerim. Bediüzzaman da 1300 yıldır bütün İslam alimlerinin, bakın aşağı yukarı 300 bin farklı tefsir yazılmış Kur'an hakkında. Bu 300 bin tefsirin içerisinde Nur suresi, Ahzab suresi gibi, hatta Bilal kardeşim de tesettürle ilgili çok güzel video yaptı, izleyin. Yüz binler kitaplarda milyonlarca insanın bas bas bağırdığı Allah'ın Kur'an-ı Kerim'inde emrettiği tesettür hakkında yazı yazdığı için hapishaneye yatmış, ceza almış bir insan. Anlayabiliyor muyuz? Nasıl bir dönem? Nasıl bir dönem? İşte o dönemde bu kitaplar yazılıyor. Hani başta dedi ya, ilmi kelam dahileri. Arkadaşlar kelam ilmini şöyle size ufacık bahsedeyim. Kelam ilmi tabiinden sonra, Hüseyin hocam da geldi, bize düşmez ama hocam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kelam ilmi dediğimiz ilim sahabe zamanında, Efendimiz zamanında bir ilim olarak mevcut değil. Aynı usulü hadis gibi değil mi Hüseyin hocam? Peygamber Efendimiz zamanında oturun size usulü hadis dersi vereceğiz diye bir ders olmasa da hadis vardı. Aynı şekilde arkadaşlar kelam ilmi de tabi'in zamanında diyelim. Tabi'in zamanında Mutezile, yani o sapkın Mutezile mezhebinin saldırılarına karşı durmak için bizim İslam alimlerimiz de, hani biz düşünüyoruz ya, örnek veriyorum, Allah kendinden büyük taş yaratır mı? Neden bir tane Allah var? Neden iki tane yok? Bu tarz sorular veya işte Allah'ı birbirimize anlatırken nasıl bahsediyoruz? İşte o Rezzaktır, o Rahim'dir. Konuşuyoruz ya, bunlar kelam ilmine giriyor. Veya böyle değişik sorulara cevaplar, bunlar kelam ilmine giriyor. Şimdi başta dedi ya, eskiden insanları dalalete iten sebep neymiş Süleyman? Cehalet. Onun izalesi kolay. Neden? Çünkü insana bilmediğini anlatırsın, anlar, kabul eder. Fakat bu zamandaki sapkınlık, bu zamandaki inkar, bu zamandaki inançsızlık nereden geliyor dedi? Fen ve felsefeden. Pekala bunu izale etmek kolay mıdır, zor mudur? Zordur. Çünkü eğer karşındaki adam sana kainatın başlangıcı şu şekilde oldu, bu şekilde oldu, işte Big Bang hadisesinin üzerinden kendi kafasında bir inkar fikri uyandırdıysa en az onun kadar fizik bilmen lazım, coğrafya bilmen lazım ki Mehmet Ali onu ikna edici cevaplar veresin. Doğru mu? O yüzden diyorlar ki bu zamanda insanları inançsızlıktan, dalaletten, sapkınlıktan kurtaracak olan eserlerin de yazarları diyelim. Gidelim Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin, dikkat edin, 90 cilt okumuş demeyeceğim arkadaşlar. Zihnine ezbere almış. 90 tane kitabı, sizin anlayacağınız sözü söyleyeyim. 90 tane kitabı ezberine alıyor. Dedim şu Risale-i Nur külliyatları 13-14 kitaptan oluşuyor. Aşağı yukarı 6000 sayfa. İçerisinde binlerce hadis, binlerce, yüzlerce ayet var şu kitapların içerisinde. Çok ilginçtir diyelim kitap yazarlarının, alimlerin tamamının İhsan Hoca, Nihat Hatipoğlu, ondan sonra Nurettin, arkalarında ne var o videolarda hep? Kitaplıkları var değil mi? Böyle alabildiğine kitap serileri var.
Evet.
Her alimin, her hocanın, diyelim İlahiyat Fakültesine gidin. Hocaların odasına girin. Ne göreceksiniz? Sağ sollu kitaplar. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri bu kitaplardaki yüzlerce, binlerce diyeyim, binlerce hadisi, yüzlerce ayeti, binlerce, binlerce imani noktadaki sorulara cevaplarının tamamına hiçbir kitaba açıp bakmadan cevap veriyor. Çünkü Barla sürgününden sonra bırakın Bediüzzaman'ın kitaplığı, oturacak yer bile tahsis etmiyorlar. Nerede geçiyor hayatı? Hapishanelerde, sürgünlerde. 19-20 yıla yakın hapishanelerde ömrü geçiyor arkadaşlar. 20 yıldan fazla hapishanede hayatınız geçiyor. Devamlı olarak zehirleniyorsunuz. Devamlı olarak hastasınız. Yani bu adamın yemek yediği de yok, su içtiği de yok doğru düzgün. Hayatını böyle bilenler bilir. Yani diyor ki bazen bir ayda diyor işte bir tane yoğurt diyor bana kafi geldi. İşte diyor bir haftada bir ekmek bana kafi geldi. Yani bir kütüphaneleri diyor. Fakat ümmetin ayağını kaydıran öyle dehşetli sorulara öyle cevaplar vermiş ki işte biz diyelim bunu salı ve perşembe özellikle ve sizdeki olan özel derslerde bunu daha yakından anlayacağız. Tetkik ederek anlayacağız. Bu ümmetin gençlerine öyle zor, müşkil soruların cevaplarını o kadar kolay ve net göstermiş ki ne gibi? Haşir Risalesi gibi. Diyelim 10. Söz diye bir kitap eser var. Sözler kitabında gençler. Ahiretin ispatını öyle bir yapıyor ki diyor eğer ahirete inanmayan olursa gelsin parmaklarını gözüme soksun diyor. Yani 2 kere 2 4 eder kat'iyetinde ahiretin ispatını yapmış. Aynı şekilde 1300 yıldır ümmetin özellikle bizim gibi avam kısmının kader konusunda çok soruları yok mudur? Değil mi? Kader mevzusu. Kader dedim hemen herkes der ki abi benim bir sorum var. Abi aklıma bir soru geldi. Bediüzzaman Kader Risalesinde 26 söz yanlış hatırlamıyorsam. Kader Risalesinde kaderi öyle bir anlatmış ki yani bizler gibi avamın bile rahat bir şekilde. Hacım baktınız mı kader videolarına? Çok güzel. Bizler gibi sıradan insanların bile rahat rahat kadere anlaması için çok güzel yollar açmış. O yüzden size tavsiye, nereye getireceğim işi? Mutlaka Risalei Nur okumanızı sizden rica ediyorum. Dili biraz ağır olabilir. Bize ağır gelebilir. Halbuki dili normal. Biz hafifiz. Yani bizim o seviyeye çıkmamız lazım. Eğer onu kendi seviyemize indirirsek o da bizim gibi boş bir kitap anlamı taşır. Yani düşünsenize buradaki Hüseyin Hocam hariç tamamımızın tam usul ilimlerinden bile haberimiz yok. Diyelim bizim hadislerimiz bize nasıl gelmiş? Hadi bakalım bak burada kaç tane Müslümanız ama en azından 40 tane Müslüman var.
Bir tanemiz kronolojik olarak, içeriği değil, kronolojik olarak bize diyelim hadis tarihimizi veya hadi hadisi de bıraktım bu tarafa, bırakılmaz hadi bıraktım. Kur'an-ı Kerim nasıl bir araya toplanmış? Peygamberimize Kur'an-ı Kerim nasıldı? Kur'an-ı Kerim bizim elimize nasıl geldi? Bakın 40 tane Müslümanız arkadaşlar. Acaba kaçımız açıklayabilir kronolojik olarak? Hadi onu da bir kenara bıraktım. 40 tane Müslüman. Nasıl bir Allah'a inanıyoruz? Sonsuz kelimesini kullanmadan inandığınız Allah hakkında kaç cümle kurabiliyorsunuz? İçinizden düşünün. Bir düşünün şöyle. Bir cep telefonu kadar, bir futbol takımı kadar, muhabbeti döndürebildiğimiz kadar inandığımız Allah hakkında cümleler kurabiliyor muyuz? Yani birisi dese ki kız arkadaşını tarif et. Hemen olaya atlarsın. Hatta böyle platonik olanlar 2 yıl boyunca yani kızı anlatabiliyor. O kadar yetenekli, o kadar kabiliyetli. Ama annemden daha çok seviyorum, babamdan daha çok seviyorum, kardeşimden daha çok seviyorum dediğim Allah'ı ne kadar tanıyorum? Kainattaki fiiliyatı, icraatları nasıl? Bakın bunlardan haberimiz yok. Bediüzzaman'ın diğer bir farkı da budur. İslam alimlerinin birçoğu İslam dinini bize anlatmışlar. Yani Allah'ın bize yolladığı dini anlatmaya çaba göstermişler. Bediüzzaman dini yollayan Allah'ı anlatan kitaplar yazmış. Süleyman fark anlayabildin mi? Başka kitaplara bakıyoruz, gelen din üzerine yazılmış. Ama Bediüzzaman dini yollayan Allah'ı tanımak, onu bilmek adına eserler yazmış. Şimdi bir 15 dakika çay molası verelim. İkinci dersimiz var.